Herkese merhabalar arkadaşlar. Fatih ben. Şu anda Gamze ile ortak olan kanalımızdayım. Bu videoyu yaptığından haberi yok. Gamze'ye ilk vlogunu çektik.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Esenler Otogarı'na geldik. Fatih ile birlikte Esenler Otogarı'nın alt katını keşfedeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Bugün Esenler Otogarı'na geldik. İlk vlogumu, videomu burada çekme kararı verdi Fatih. Sağ olsun. <laughs>
İlk vlogu çektik ama normalde iki A diye hesaplamışken biz kendimizi Esenler Otogarı'nı çekerken bulduk.
Esenler Otogarı'ndayız Fatih.
Esenler Otogarı'na geldik. Gamze'nin ilk vlogu olacak bu. Abi Esenler Otogarı'nı çekti ya ilk vlog olarak. Abi her şey, bak her şey buraya kadar çok güzeldi. Şimdi bu videoyu yaptığımdan da haberi yok. Yarın kendi sizinle beraber hep birlikte izleyecek. Abi herhalde böyle eve gidince düşündü falan ben ne yaptım diye. Esenler Otogarı'nı çektim ya falan diye bana ses kaydı atmış. Dinletiyorum size bak şimdi.
Ben dünden beri düşünüp duruyorum yani. Geldim otobüsün içinde kullanılan halıyı falan tanıttım. Arkadan sen de diyorsun ki <laughs> halıya ihtiyacınız varsa buradan alabilirsiniz. Karavan maravan yapmak için.
Aşkım bakıyorum.
Desene işte halılar malılar.
Ha. Ee, burada otobüs halıları mevcut, görüyorsunuz. Her renk çeşit çeşit.
Sen otobüs.
Otobüs halısının tek adresi bu. <laughs> Neyini anlatayım buranın yani.
<laughs> Otobüs. <laughs> Tamam işte güzel. Abi bu kafaya sonradan dank etmiş ama çekerken bir şey yoktu. Gayet güzel anlattı, yürüdük. Şimdi o videoları da ekleyeceğim. Ama yani izlemeden önce bunları söylemek istedim. Dinleyin bak şimdi.
Eski püskü bir yer vardı, duvar gibi böyle. Geldin onun önünde semt oturuşu falan yaptırttın bana.
Yap bakayım. Sen oturuş öyle değil ama. Abi bir, bir yerde böyle şey <laughs> dedim ki sen burada semt oturuşu yap. Biz bunu kapak fotoğrafı yaparız. Bu <laughs> garibim. Ben de desem dinliyor. Abi oturdu semt oturuşu yaptı. Ama güzel, eğlenceli bir vlog oldu. Normalde Esenler Otogarı çok böyle korkunç, işte e, garip, hep böyle kötü gösterilir ya. Biz de gel dedim burayı çekelim ya, ilginç bir video olsun. YouTube dünyasında ilginç bir video ile giriş yap. Esenler Otogarı'nı çektik. Güzel, eğlenceli bir video oldu. Anlatıyor işte boş boş. <laughs> İzlemek isterseniz daha fazla lafı uzatmadan videoya geçelim. Bu arada biz Gamze ile ortak videolar yapacağız. Kanala abone olursanız çok seviniriz.
Aşkım sen ne kadar güzel yerlerde videolar çekiyor. <laughs> Miami'de, Bali'de, orada burada beni Esenler Otogarı'nda çekiyor.
Biz bugün Esenler Otogarı'ndayız. Ee, burayı çekmek Fatih'in fikriydi. <laughs> İlk vlogum olarak. Ee, bakalım neler olacak ben de bilmiyorum. Çünkü burası çok tehlikeli bir otogar. Yani az çok bilenler vardır.
Hani o insanların sürekli Hani o insanların sürekli yok çok korkunç, yok aşağısı şöyle, aşağısı böyle korkunç falan diye kameraya çektiği yerlerde biz yürüyoruz abi.
Aslında o kadar da korkunç olmadığını gördük.
Yani aslında o kadar da korkunç bir şeye denk gelmedik yani. Bir de burada herhalde tadilat falan yapılıyor. Sürekli çalışmalar falan var. Merhaba abi.
Merhaba.
Ya diyorlar ya yok Esenler Otogarı işte yok tehlikeli alt katlar şöyle böyle vesaire.
Yo, hayır.
Biz de geldik baktık öyle bir şey yok.
Yani şey yok, müşteri potansiyel olmadığı için işte öyle görünüm gözüyor.
Evet.
Görünüyor yani.
Yanlış bir algı var yani.
Yani yanlış bir algı var tabii ya.
Evet.
Yoksa yani güvenlik, temizlik güzel yani.
Güzel güzel.
He.
Bayağı da yenilenmiş.
Yok güzel yani.
İlk defa mı geliyorsun Esenler Otogarı?
Ben ilk defa geliyorum. İlk defa böyle alt katlarına falan iniyorum. Yani uyduk sana.
Baksana abi yürüdüğümüz yollara. Evet burası zemin kat sanırım.
Ee, evet ama bunun bir kat daha altı olması gerekiyor. O bir kat altına daha ineceğiz şimdi. Ama pek de korkutucu <laughs> bir şey yokmuş. Otogar yani.
Ya ne olabilir ki bu kadar korkutucu yani? İnsanlar abartıyor bence.
Yok hayır, ben e, birkaç olay duydum. Burada çok öldürülen, yaralanan, kapkaç, hırsızlık, gasp.
Duydun.
Duydum. Haberlere de çıktı.
Ben duymadım.
Esenler Otogarı tanınmış, adı duyulan bir otogar.
Evet, Esenler Otogarı İstanbul'un büyük otogarı zaten.
Evet, büyük ve tehlikeli otogarı. Aşkım ne göstereceğim burada başka? <laughs> Boş boş yürütüyor. <laughs> Tehlikeli şeyler vardı burada.
Abi insanlar diyor işte tehlikeli yok bilmem ne falan diye.
Yani şimdi ben kendim geldim gördüm, çok da tehlikeli bir şey yokmuş.
İnsanlar sosyal medyada abartmayı seviyor bence.
Hayır hayır. Ee, şu an yenilenmiş hali. Eskiden gerçekten tehlikeliymiş. Biraz düzenlenmiş, toparlanmış, boyanmış. Bazı yerleri yenilenmiş.
Ben de diyorum niye burası bu kadar karanlık? Ben gözlü, <laughs> gözlüğü unutmuşum abi. Yürü.
Ya aşkım ne izleyecek burada? İnsanlar duvarları mı izleyecek?
Abi insanlar ilginç şeyler izliyor. Aha izlesin. Bak Esenler Otogarı'nın alt katı.
Şu an zemin kattayız. Bir üst katına çıkacağız çünkü bir üst katında birçok dükkan var. Gidelim oraya, konuşalım, sohbet edelim, röportaj yapalım. Bakalım ne anlatacaklar, neler söyleyecekler bize. Merakla bekliyoruz. E, burnuma sok istersen kamerayı.
Hadi bakalım. Şimdi burada genellikle otobüs malzemeleri satılıyor. İşte halıdır, şey paspastır, işte fırçadır, kablodur, ıvır zıvır.
Elektrik, kablo, temizlik malzemeleri.
Aynen, temizlik malzemeleri.
Şu taraftan başlayalım istersen.
Hayır. Lokanta var. Evet, konuş Gamze, boş geçme bunu.
Aşkım bakıyorum.
Desene işte halılar malılar.
Ha. Ee, burada otobüs halıları mevcut, görüyorsunuz. Her renk çeşit çeşit.
Sen otobüs.
Otobüs halısının tek adresi bu. <laughs> Neyini anlatayım buranın yani.
<laughs> Otobüs. <laughs> Tamam işte, güzel.
Otobüs halısı arıyorsanız buraya geleceksiniz.
Aynen. Otobüsünüz varsa veya bir karavan, otobüsü karavan yapmak istiyorsanız mesela.
Evet. Aynen. Tek adres burası, Esenler Otogarı.
Esenler Otogarı. Yine otobüs.
Buraya metro ile gelebilirsiniz. Ulaşım metro ile sağlanıyor arkadaşlar. Burada çeşitli <laughs> araba şeyleri var. Markalarının neleri oluyor bunlar?
Jant kapakları.
Jant kapaklarıymış bunlar. Mercedes'in.
Mercedes.
Bu e, işte püskül temizlik yapmak isterseniz falan. Amcamız diyor ki e, burada diyor çok fazla müşteri potansiyeli olmadığı için, çok ıssız gözüktüğü için tehlikeli bir yermiş gibi algılanıyor diyor. O şekilde söylüyor. Ha, ne kadar doğru bilmiyorum çünkü ben çok fazla e, burada olay, vaka duydum haberlerde falan. YouTube videolarında da izlemiştim. O yüzden bana hep ürkütücü bir yermiş gibi geliyor burası.
Ya biraz böyle bir ürkütücü havası var sanki. Böyle bir...
Var, evet.
Yani şuralara falan bakarsak yani eski, çirkin, değişik yani. Eyvah.
<laughs> Var. Bu kumaş galiba. Burada e, araba parçaları, evet, yedek parçalar satılıyor.
Yedek parça. Far falan lazımsa.
Buraya gelebilirsiniz.
Kolay gelsin, merhaba.
Korkunç yani. Çok eski bir yer olduğu için mesela ya şu boyalar kalkmış, metaller paslanmış, duvarlar kalkmış.
Evet.
Yani gerçekten hani ürkütücü bir yer aslında. Ama
Hala kullanılıyor. İnsanlar geliyor. Yani alt katlara inen yok. Alt katlarda genelde işletmeciler bulunuyor. Eski gibi. Hani burada yeni işletmeci de yok. T senelerdir burada e, dükkanı olan insanlar var.
evet.
Yerlisi var yani. Yeni açmış, yeni dükkanlar falan bulamazsınız burada. Üst katlar falan galiba hiç kullanılmıyor.
Evet. Depo gibi bir şey yani oralar.
Yol gibi bir şey.
Yol, yol gibi bir yer.
Eskisinden daha iyi olmuş durumda. Burayı da size bu şekilde göstermek istedim ilk vlogumda. Umarım güzel olmuştur. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma da abone lütfen olun. Şuraya bırakıyorum. Link.
<laughs>
Subscribe mi? Subscribe.
Subscribe.
Channel.
Hmm.
Şuraya bıraktım.